Hayatın içinde yaşadığım her türlü sorun, sıkıntı, rahatsızlık ve hastalığın temelinde benim bilinçaltımda olumsuz inanç kalıplarının var olduğunu görüyoruz. Bu inanç kalıpları bu şekilde kaldığı sürece hayatımdaki gerçeklik değişmiyor. Ne kadar çabalasam da yorulsam da istediğim seviyeye getiremiyorum. Peki bu inanç kalıplarının tamamı bana mı ait? Bu hastalıklar bana mı ait? Biraz incelediğimizde bilinçaltında bizlerin annemizden, babamızdan, dedemizden, büyükannemizden, halamızdan ya da dayımızdan bir takım özellikleri, davranışları, inançları, hatta hastalıkları ve kaderlerini bile kopyaladığımızı görüyoruz. Hele ki o kişilerin isimlerini taşıyorsak birebir ona benzer kaderlerle de karşılaşabiliyoruz. Ben bunları ayıkladığımda, farkına vardığımda, artık bu inançların bana ait olmadığını bildiğimde artık zaten değişim ve dönüşüm başlıyor ve yaşamak istediğim gerçekliği dair inanç kalıplarını, bu tohumları bilinçaltıma ekmeye başladığımda, büyüttüğümde artık hayatımda bambaşka bir şekle dönüyor.